Hepinizle birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün bugün yanımda zengin var. Evet arkadaşlar, bugün TikTok'un beşinci bölümündeyiz. Arkadaşlar beşinci bölümündeyiz de bunun finali onuncu biliyorsunuz. Değil mi? He? Biliyor musun? Hı? Başlayalım. Neden geliyorsunuz başıma? Neden? Hep neden lazım? Neden? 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 Neden geliyorum senin yanına? Neden? Beni seviyor musun? Neden? Beni seviyor musun? Neden? Beni yoksa sevmiyor musun? Neden? Arkadaşlar şimdi ben çıkıyorum. Yanımda fakir var. Evet arkadaşlar bugün üç kişiyiz. Fakir de gelir ama bir kez de kalktı. Fakir birazcık yavaş ol. Çok güzel değil mi abi? Nereye de yaptım. Evet şimdi fakir gördüğünüz gibi yüzünü göstermeyecek. Tamam arkadaşlar şimdi elimde kamera var ya. Neden? Neden? Nereye? Neden? Şimdi gidiyoruz. Bana gelmiyorsun. Neden? İşte şimdi ben çıkıyorum. Havaları gördün mü? Dö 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 meller dö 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 meller beş yüz tane dövme. Sende var mı bu dövme? Of. Yanımda kırk iki var. O da TikTok çekiyor. yirmi T L'si var. Anlaştık mı? Evet dakika dakika. Bugünün sonuna geldik. Bebek. Neden? Neden? Sonuna geldik. Bay bay, sizi seviyorum. Ben de sizi seviyorum. Of. Çok yoruldum. Arkadaşlar beş bölümden sonra TikTok'un son finaline geliyoruz. onuncu bölüm final. Oyun hani oyunları bölümü. Yani onaya kadar yani tam tamına da altı beş. Hmm, hayalet vardı. sekizinci bölüm gibi final olur. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.